Şu anda da at yetiştirilmeye devam ediyor. Bir dakika Aysel, bitmedi daha anons.
Şehre Dokunanlar, kimi zaman antik bir kente, kimi zaman Ege'nin leziz mutfağına, kimi zamansa unutulmaya yüz tutmuş zanaatkarların atölyelerine konuk oluyor. 10 yıldır devam eden toplumsal sorumluluk projesi Gelecek Turizmde ile desteklenen şehirleri her hafta başka bir ünlü konuğumuzla ziyaret ediyoruz.
Sen?
Doğal güzelliklerin eşsiz vadilerle bütünleştiği, insanlık tarihinin Anadolu krallıklarına uzanan hikayeleri, Doğu ve Batı medeniyetlerinin Nemrut Dağı'nda kesiştiği kayısının ana vatanı Malatya. Malatya ilk olarak ziyaretçilerini Arslantepe Höyüğü ve tarihi Hititlere dayanan Levent Vadisi ile karşılar. Şehrin kalbine girdikçe 800 yıldır ayakta duran Battal Gazi Ulu Camii, Şire Pazarı ve gümüş renginin hüküm sürdüğü Bakırcılar Çarşısı sizi içine alır. Hititler ve Mezopotamya uygarlıkları dahil, tarihte birçok devlet ve uygarlığa ev sahipliği yapmış bu şehre oyuncu Serdar Orçin'le dokunuyoruz.
Herkese merhaba. Bu hafta Şehre Dokunanlar'da hep birlikte Malatya'ya dokunacağız. Tarihi yerlerini, doğal güzelliklerini gezeceğiz. Çarşı pazar yapacağız. Yemeklerini tadacağız. Ne bileyim, dop dolu bir program olacak galiba. Hadi.
5500 yıllık geçmişiyle günümüze ayna tutan, insanlığa kendi tarihini anlatan Arslantepe Höyüğü. Anadolu topraklarının zengin kültürünü yansıtan ve ilk şehir devletinin kurulmasına sahne olan bu höyük, içinde kerpiçten bir saray ve kral mezarları barındırıyor. Dünyanın en eski kılıçlarının da yer aldığı höyük, bürokrasinin de doğduğu yer olarak kabul ediliyor. Serdar Orçin de 5500 yıllık bu tarihi arkeolog Cem Kaya ve Battalgazi Belediye Başkanı Selahattin Gürkan'la birlikte ziyaret ediyor.
Şu anda 5500 yıllık bir tarihe tanıklık eden Arslantepe Höyüğü'nün önündeyiz. Bizim konuğumuz, biz de onun konuğu Battalgazi Belediye Başkanı Sayın Selahattin Gürkan'la birlikteyiz. O bize biraz buradan ve buranın tarihinden bahsedecek.
Tabii içinde bulunduğumuz mekan önemli bir mekan. Aslantepe. Aslantepe aynı zamanda dünya insanlık tarihinde medeniyetin başladığı yer olması hasabıyla önemlidir. Yukarı Mezopotamya'da ilk yerleşik hayatın, ilk devlet hayatının, ilk bürokrasi hayatının başladığı bir mekanın adıdır. İlk saray devletinin ve bürokratik yapının devletler temelinin oluşturduğu bir mekanın olduğu yerdeyiz. Dolayısıyla burası değişik medeniyetlere, uygarlıklara ve kültürlere ev sahipliği yapmış bir mekan. Aslantepe hem Türkiye insanı açısından hem de dünya insanı açısından hem de dünya insanlık tarihi açısından önemli bir merkezdir. Bu önemli merkezin Dünya Kültürel Miras Listesi'ne alınması noktasında biz belediye olarak gerekli çalışmaları yapıyoruz.
Şu anda arkeolog Sayın Cem Kaya ile birlikteyiz. Ondan bir takım teknik bilgiler alacağız. Ama ilk önce hocam şunu sormak istiyorum. Höyük nedir?
Höyük insanlığın en eski yapı malzemesi olan kerpicin zaman içinde savaş, isyan, iç isyan, yangın gibi nedenlerle yıkılıp yerine tekrar kerpiçten evler yapılmasıyla oluşan kültürel katmanlardır. Arslantepe Höyüğümüz ise 7 katmandan oluşmaktadır. Ve höyüğümüzün bir de diğer özelliği de şudur. Dünyada duvarları kerpiç olmasına rağmen duvarları rekonstrüksiyon görmeyen yegane yerlerden biridir. Yani küçük ufak tefek restorasyonlar var ama rekonstrüksiyon yoktur.
Biraz önce bizim içine girdiğimiz alan öyle bir alandı değil mi?
Evet, evet. Duvarlarında eşsiz aşı boyasından desenler vardır.
Hı hı.
Alanda neler var diye sorarsanız depo odaları, arşiv odası, tapınaklar, bir koridor ve o saraya açılan koridor.
Bürokrasinin doğduğu yer diyoruz biz burası için. Çünkü mühürleme sistemlerini görüyoruz. Mühürleme sistemleriyle da gıda dağıtımını, gıda tevzisini kayıt altına almışlardır Aslantepe'liler.
Toplumsal sorumluluk projesi Gelecek Turizm'de, tarihin neredeyse her dönemine ışık tutan Arslantepe Höyüğü'ne sahip çıktı. İlk olarak Arslantepe Höyüğü'nün tanıtılması ve UNESCO Dünya Mirası listesine kalıcı olarak alınması için çalışmalar başlatıldı. Bölgenin kültürel değeri olan Arslantepe'nin koruma kullanma dengesi içerisinde turizme kazandırılması, Malatya'nın turistik çekiciliğinin artması ve bilinirlik kazanması hedeflendi. Böylece kazanan hem insanlık tarihi hem de yöre halkı oldu.
Peki Gelecek Turizmde projesi buraya ne kattı? Bundan sonra neler sağlayacak? Biraz da ondan bahseder misiniz?
Gelecek Turizmde projesi aslında ilk kıvılcımı yaktı. Yani Gelecek Turizm'de projesiyle burada bir farkındalık, bir dip dalga oluşturduk Malatya'da. İki ayakta oluştu projemiz. İlk ayağında 240 ilköğretim, ortaöğretim öğretmenlerine eğitim verildi. Aslantepe eğitimi. Ardından Aslantepe gezisi ve Malatya Müzesi gezisi olmak üzere yapıldı. İkinci ayağında ise öğrencilere bu sefer birer sertifika verildi. Aslantepe eğitimi ve gezisinden sonra. Onlara 3 şey öğretildi Gelecek Turizm'de ile yaptığı projeyle. Korumak, sahiplenmek ve farkındalık. Ve bu Gelecek Turizm'de projesiyle hediyelik eşya standlarımız yapıldı. Kumaştan seramiğe, seramikten taş işçiliğine, taş işçiliğinden ahşap oymaya kadar birbirinden farklı alanlarda hediyelik eşya standları kurduk. Sesli rehber sistemi yapıldı. Yani gelen kişilerin alanı 4 dilde incelemesini sağlayan sesli rehber sistemi yapıldı. Gelecek Turizm'de ile birlikte. En büyük farkındalığı Malatya'nın mirası Aslantepe projesiyle başarmış olduk bizler.
Kil, toprak ve el emeği. İnsanoğlunun yerleşik hayata geçişinin en önemli örneklerinden olan çömlek, Arslantepe yerleşiminin ilk yıllarından beri bu topraklarda can buluyor. Serdar Orçin de hem bu atölyeleri ziyaret ediyor hem de çömlek yapımını ustalarından öğreniyor.
Hocam biz şimdi Aslantepe'yi gezdik.
Orası hakkında biraz bilgi edindik. Hocalarımız sağ olsun bize anlattılar. Şimdi siz bize anlatır mısınız? Burada tam olarak ne yapıyorsunuz ve Arslantepe ile bir alakası var mı bu yaptığınız işin?
Burada seramik üretiyoruz. Daha çok küp, yani çarkla oluşturulan formları üretiyoruz. Ve üretirken de Arslantepe'yi örnek alarak üretiyoruz ve daha modern. Yine Arslantepe'nin mühürlerinden, desenlerinden faydalanarak objeler, formlar, vazolar, bardaklar üretiyoruz. Ve bunu gelecek nesillere aktarmak için özen gösteriyoruz. Ve üretimde geçmiş döneme bağlı kalmaya çalışıyoruz.
Bir şeye form vermek çok enteresan bir duygu değil mi?
Ya düşünün yani küçücük bir çamur ve sonunda bir vazo oluyor, bir testi oluyor, bir bardak oluyor. Yani ona hükmedebiliyorsunuz aslında. Onun verdiği bir güzellik vardır ve biz onu sürekli yaşıyoruz.
Peki hocam. Şimdi asıl önemli soruyu soracağım. Ben de yapabilir miyim?
Tabii ki de.
Hocayı izledim. İzlediğim şeyi şu anda hissetmeye çalışıyorum. Şunu eğer açmayı başarırsam... Mesela şu an saçmaladım.
Soluğu Osmanlı döneminden günümüze kadar gelen atların tüm asaletiyle boy gösterdiği Sultan Suyu At Çiftliği'nde alıyoruz. Osmanlı ordusunun binek atlarını karşılamak için kurulan bu çiftlikte, Cumhuriyet dönemiyle birlikte Türkiye'nin en iyi yarış atları yetiştirilmeye başlandı. Serdar Orçin, at binmedeki ilk tecrübesini 150 yıldır ayakta duran Sultan Suyu At Çiftliği'nde yaşadı.
Şu anda Sultan Suyu At Çiftliği'ndeyiz. Burası çok büyük bir at yetiştirme çiftliği. Sultan Abdülhamit zamanında yapılmış. Saraya at yetiştirilmesi için ve onların ihtiyaç duyduğu şeylerin tedarik edilmesi için kurulmuş bir yer. Halen de öyle. At yetiştirilmeye devam ediliyor burada.
Çok büyük bir yer. Türkiye'de başarılı olmuş koşu atlarının da yetiştiği, sonrasında burada yaşamaya devam ettiği bir alan. Halka da açık. İnsanlar gelip burada vakit geçirebiliyorlar, ata binebiliyorlar. Zaten olduğu gibi yeşil bir alan. Harika bir yer. Bayıldım ben de. Şu anda güzeller güzeli Meryem'in sırtındayım. Biraz dolaşacağız. Hadi bakalım. Yani dönüyor gidiyor oradan. <laughs> Eve gitmek istiyor yani at. Değil mi? <laughs> Demin ne güzel tam dinlenecekti. Biz çıkınca sinirlendi yani, biraz morali bozuldu.
Sonbaharda pastel renklerle süslenen, yaz mevsiminde ise kendini rengarenk bitki örtüsüne teslim eden Levent Vadisi. Türkiye'nin Büyük Kanyonu olarak adlandırılan ve 65 milyon yıl öncesine dayanan kaya oluşumlarının yer aldığı Levent Vadisi, 28 kilometre uzunluğunda. Doğal güzellikleri, jeolojik oluşumları ve mağaralarıyla eşsiz bir güzelliğin simgesi olan bu vadi, Malatya'yı ziyaret eden doğa tutkunlarının da vazgeçemediği noktalardan biri. Serdar Orçin de vadinin tadını seyir terasında çıkarıyor.
Uf. Şu anda Levent Vadisi'ndeyiz. Şu ana kadar karşılaştığımız belki de en büyüleyici, en çarpıcı doğa harikasının içindeyiz ya da üstündeyiz mi desem. Çünkü şu anda tam 240 metre yükseklikte duruyorum ve buradan inanılmaz güzellikteki, büyüklükteki vadiyi izliyorum. Zaten aslında buranın tam adı Büyülü Terası Seyrediyorum başlığıyla yapılmış, hazırlanmış Malatya Belediyesi tarafından Akçadağ'da bulunan bir yer. İnanılmaz güzel, inanılmaz çarpıcı, büyüleyici bir yer. Şu anda buradan bakınca işte o milyonlarca yıl önceye dayanan kayaların oluşumunu görebiliyorsunuz. Ama bu kadar büyüklük, bu kadar derinlik, bu kadar bir uzamı görebilmek tabii insana çok iyi geliyor.
Kırmızı, sarı, beyaz ve sulu. Tadı damakta kalan Malatya kayısısı. Ekonomik ve sosyal yaşamın kayısı etrafında döndüğü Malatya, dünyadaki kuru kayısının %85'ini karşılıyor.
Masa üstünde testi, ha hanina, kemer belime kesti, ha hanina, sıladaki sevdiğim, ha hanina, şimdi.
Kayısı Osmanlı'dan bu yana Türk mutfağının vazgeçilmezleri arasında yer alıyor. Serdar Orçin de bu lezzetlerin peşine düşerek kayısı tatlısı yapımı için mutfağa giriyor.
Ve gezimizin en lezzetli ya da en tatlı bölümündeyiz diyebiliriz. Şimdi şu anda Silahtar Mustafa Paşa Kervansarayı'ndayız. Ve Zeynep Hanım bize buranın en meşhur tatlısını yapacak. Evet, kayısı tatlısı yapacak.
Kayısı tatlısını yapacağız hep birlikte.
Birlikte ben de yine her zamanki gibi asistan olarak hayatıma devam edeceğim.
Evet. <laughs>
Buyurun hocam.
Burada tereyağımız var. Tuzsuz tereyağımız. Bunu ilave ediyoruz. Bunun biraz erimesi gerekiyor. Eridikten sonra kayısılarımızı ilave edeceğiz.
Hı hı.
Buyurun.
Tamam. Evet hocam. Yağımız eridi.
Evet, yağımız eridi. Şimdi sırada ana maddemiz kayısı. Kayısılarımızı ilave ediyoruz eriyen tereyağımıza. Biraz su koyacağız.
Ha, su ilave edeceğiz.
Suyunu çektikten sonra evet diğer malzemelerimizi de koyacağız. Biraz şeker ilave ediyoruz. Şimdi bir bardak kadar suyumuzu ilave edeceğiz.
Buyurun hocam.
Evet.
Hay Allah, bu da yere düşmüş.
Şimdi birazcık karıştırıyoruz. Çok fazla karıştırmayacağız çünkü kayısılarımız dağılabilir.
Hı.
Görüntü açısından da çok güzel olmaz.
Hı.
Şöyle hafiften şekeri eridikten sonra, suyunu çektikten sonra afiyetle yiyeceğiz inşallah hep birlikte. Şimdi son aşaması sunumumuz.
Evet.
Yiyeceğiz. <laughs>
Neler var sunumda?
Şöyle göstereyim hemen. Burada cevizimiz var, Antep fıstığımız, kaymağımız var.
Hı hı.
İsteyen sadece cevizi tüketebilir ya da fıstıkla. Biz bugün hepsini kullanacağız.
Tamam. Peki biz bunun sunumunu nasıl yapacağız şimdi?
Evet, sunumunu isteğe bağlı tabii.
Hı hı.
Ben ilk olarak burada fıstığım var. Fıstığımı şöyle bir alt zemin oluşturuyorum. Şimdi kayısılarımızı dizebiliriz.
Şimdi. Tamam, hemen diziyoruz.
Çok sıcak.
Şimdi cevizimizde sıra.
Kaymak da koyacak mıyız?
Kaymak da isteğe bağlı. Biz koyacağız. Kaymağımızı da koyduktan sonra şu şekilde ben biraz daha fıstık kullanmak istiyorum. Tatlımız hazır.
Hazır. Buyurun hocam. Çok güzel oldu. Acayip bir şey.
Harika görünüyor. Ellerinize sağlık.
<laughs> Ellerinize sağlık.
Şu an biraz sıcak.
Hı hı. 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 Hı.
Afiyet olsun.
Konuşamıyorum. Çok lezzetli olmuş. Elinize sağlık. Gerçekten inanılmaz.
Afiyet olsun. Sizlerin de eline sağlık.
Teşekkür ederim. Yapmayı öğrenmiş oldum ben de.
Evet.
Buyurun gelin. Kayısının diyarına. Bunları tadın derim ben.
Şehir hayatından sıyrılıp kendinizi doğanın kollarında bulduğunuz, dört bir yanınızın eşsiz manzarayla çevrelendiği, buz gibi kaynak suların tabiatla dans ettiği Günpınar Şelalesi. Malatya'nın Darende ilçesinde yer alan Günpınar Şelalesi, turistlerin en çok ziyaret ettikleri yerlerin başında geliyor. Serdar Orçin, huzur ve dinginliğin sembollerinden biri olan Günpınar'ın tadını çıkarıyor.
Malatya'nın tarihi güzelliklerinin yanı sıra tabii bir de doğal güzellikleri var. Şu anda onlardan bir tanesinin içindeyiz diyebilirim. Darende'de bulunan Günpınar Şelalesi'nin tam olarak ortasındayız şu anda. Bir doğa harikası. Buraya şahane bir tesis de yapılmış. Zannediyorum yazın en sıcak günlerinde bile serin, şahane vakit geçirmek için kullanılabilecek bir mekan. Sesi duyuyorsunuz, görüyorsunuz işte. Çok güzel bir mekan. Günpınar Şelalesi.
Evet, Malatya gezimizin sonuna geldik. Zaman o kadar çabuk geçti ki bazı şeylere yetişebildik, bazı şeylere yetişemedik. Ama yetiştiklerimizi sonuna kadar hissetmeye çalıştık ve çok keyifliydi bizim için. Zaten de biraz sorunumuz bu galiba. Zaman bizi önüne katmış, o kadar hızlı bir şekilde ilerliyor ki bir şehri keşfetmek için ne kadar zamana ihtiyacımız var, tam olarak neye ihtiyacımız var, onu kaçırıyoruz. Galiba biraz zamanı durdurmaya, kendi zamanımızı yaratmaya ihtiyacımız var.